Eyvallah. ByNoGame'e bir kalp alalım chat be.
Bak iki yüz elli liraya reklam yapılıyor değil mi Ferit?
Yapılır ama zaten sponsorumuz ByNoGame yani.
Zaten, zaten.
E Zaten iki yüz elliye gerek yok.
Zaten, zaten. Aynen öyle.
üç lira da atsa açacağız yani. <laughs> Sike sike bu videoyu.
<unintelligible>
<laughs> Hemen bakıyoruz. Bu arada ben gittim gördüm. Bizzat. Gerçekten huzur dolu bir çalışma yeri. İnsanın çalışası geliyor.
Önünden geçmişliğim var. Önünden geçmişliğim var.
Önünden geçmişliği mi var?
Hı.
Şeyde değil mi ya? Bu Narlerin ilerisinde değil mi burası?
Ticari Bahçe tarafında.
Burada işten kaytarmalar var Murat abi. Kahve aşığı ya. Bu adam da böyle bir adam işte.
Yazılımı öğrenenler.
Yazılım öğrenin.
Hangisi ByNoGame?
<chuckles> Aynen.
Göstereceğim. Göstereceğim ByNoGame'i birazdan.
ByNoGame. Tek bir kişi değil mi?
Tesla'lar, B M W'ler, elektrikli. Gördüğünüz gibi doğa yanlısı bir şirket. ByNoGame bak bu adam. Hepsi ByNoGame ya. Hepsi çalışan.
ByNoGame abi.
Burada Murat abiden mükemmel penaltılar.
Güneş panellerini de koymuşlar.
O.
Oh.
Kapı çaldı. Uf, köftelere bak oğlum, canım çekti lan.
Ortam çok iyi, harbiden çok iyi.
Canım çekti biliyor musun?
Burada biz mangal yapmıştık ya.
Sulu sulu var ya böyle. Yam yam.
Burası şey kısmı galiba. Yok, burası farklı.
Ofisleri çok güzel değil mi? Şu çalışma alanları. Çok tatlı.
Evet evet. Canlı destek odası vardı bir tane. Orası da çok güzel.
Burak düşünsene. ByNoGame can desteğinde sen varsın.
Sincap Bey.
Abi ByNoGame'i nereden başvuruyoruz ya?
<laughs>
Sincap.
Abi adam güneş paneli falan. Ya Murat abi var ya, inanılmaz bir çar ya. Biliyor musun? Full güneş panelleri.